Herkese merhabalar sevgili dostlar. 14 Eylül Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da da 10 koşulu program 2 adet altılı var. İstanbul'da da gördüğünüz üzere 9 koşuda 2 adet altılı mevcut. Kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak ki ana sayfa üzerinden yapılıyor biliyorsunuz veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Beğeni işaretinin sağ tarafında mevcuttur bu teşekkür desteği bilginize. Evet, saat 2'de ilk yarış İstanbul'da 16 handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metrede sentetik pistte koşulacak. 10 adet safkan start alıyor. Deal Done ve Vermax ekür olarak koşmaktalar bu yarışta. Bizim favori olarak gördüğümüz isim bu koşuda Gökhan Kocakaya idaresindeki 4 numara Flying Joe olmuştur. 61,5 kiloda start alacak. Biraz kilo sıkıntısı tabii ki burada yaşanacaktır muhakkak. Dış start tercihli safkan 23 gün evvel ikinci olmuştu. Ama bizim ilk tercihimiz oldu. Kiloya rağmen. Dış startla avantaj sağlayabilir. Oradan belki bir kapatabilir bu durumu ama yine de kilo burada ciddi bir sorun olabilir. Kilo demişken kiloda gerçekten çok avantajlı olan 52,5 kiloda Fatih Sultan Mehmet Sansar Lapratsi izleyeceğimiz 5 numara Truva Mehmet'i size önereceğim. 10 gün evvel ikinci oldu. 6 yarıştır tabelalarla gelen bir safkan. Burada da iddiası bir hayli yüksek olacak. Bilhassa düşük kiloda start alıyor olmasından mütevellit. Şimdi arkadaşlar tabi burası bir 16 handikap yarış ama 3 yukarı olduğu için 3 yaşındaki safkanlarda daha aşağıda bir kiloda olma durumu söz konusu oluyor. Yani handikap puanı zaten mesela Truva Mehmet'in 52 olmasından dolayı biraz daha düşükken bir de 3 yaş olduğu için daha da düşmüş oluyor burada anlayacağınız üzere. Bu detayı da açıklamam gerekiyordu biliyorsunuz. Şimdi 4 ve 5'in ardından sizlere 2 numara Esat'ımı tavsiye edeceğim. Vedat Abiş biniyor. 12 gün evvel 3. oldu Safkan Kum'da. Bir önceki yarışını sentetikte kazanmıştı. 62 kiloda start alıyor olmasının en büyük sebebi tabii handikap puanının bir hayli yüksek olması. Hatta 3 yaşında olmasına rağmen handikap puanı 67 olduğu için burada ancak 62 kiloda start alabildi. Ve peşi sıra ekürleri önereceğim. Geniş kupon için Deal'dan ve Vermax, Ali Yıldız ve Enes Bozdağ dersi izleyeceğimiz safkanlar. İkisi de tabelalarla geliyor ve ikisinin de kilosu yine yüksek durumda. 1.61, 1.63 kiloda koşacak. Biraz sıkıntı yaşayabilirler. 4, 5, 2 küçük kupon. Yanlarına 3 ilavesi geniş kupon olarak belirledim. İkinci koşu saat 2.30'da meydan dışı 2 yaşlı İngilizler 1400'de çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 10 adet safkan var. Social Butterfly ve Bimini Road ekür olarak koşmaktalar burada. Favorimiz Özcan Yıldırım'ın bineceği 2 numara Kızıl Orman olmuştur. 2 yarıştır koşan ikincilik elde eden bir safkan. Burada çok net bir şekilde favori diyebilirim. Murat Keçici ile 1 numara Big Rock yazılması gereken türde bir safkan ilave olarak görüyorum. Akın Sözen'le Ekürler'den Social Butterfly 3 numara diyeceğim ki Ekürisi Bimini Road'da Vedat Abiş var. Onun henüz tabelası yok ama zaten Social Butterfly'ın çok fazla tabelası olması yazmamız için yeterli.
Geniş kupon içinse burada Ali Yıldız'da Hilda 7 numarayı tavsiye edeceğim. 2 tane üçüncü olan ve 39 günlük bir arayla gelen bir safkan ve 17 gün evvel ikincilik elde eden Ercan Çankaya ile hız kesen 8 numarayı da sizlere tavsiye edeceğim arkadaşlar. Yani oyunumuz bu şekilde olmuş oluyor. 2-1-3 küçük kupon, geniş kuponda 7 ve 8 ilavesi söz konusu. Üçüncü koşuya geldik. Saat 3'te 4 adet safkan start alacak. 14 handikap 2 yaşlı İngilizler 1400'de çim piste çıkıyorlar. Buranın favorisi arkadaşlar bizce Ali Yıldız idaresindeki Linares 3 numaralı safkandır. 2 ikincilik bir galibiyetle geliyor. 25 gün evvel start aldı en son. Yani yarış tecrübesi daha fazla, yakın zamanda koşmuş olması vesaire de bu atı bir adım öne çıkardı. Ben size bu koşuda şöyle bir oyun planı sunacağım. Yani alışılagelmiş bir oyun planı değil bu. Ya 3 numara alternatif tek ya da hepsi diyeceğiz arkadaşlar. Yani kısaca ya risk alacaksınız ya da risksiz bir şekilde 4 atla hepsi yapıp geçeceksiniz. Çünkü Rosas del Rosedal mesela 101 günlük arayla gelen bir safkan. Şansı var mı? Var yine de buna rağmen. Vermitor zaten 21 gün evvel kazanan bir isim, Gökhan Kocakaya ile birlikte burada şansı var. TM Batali yine 4 numaralı safkanda baktığımızda 8 gün evvel 4. elde ettiği at ve uzunca bir süredir yarış tecrübesi olan bir isim olmasından mütevellit dikkat çekiyor. Yani diyorum ki ya risk alın, 3'ü tek bırakın, alternatif tek ya da hepsi yapıp geçin derim. Bu koşuda tavsiyem size bu yönde. Dördüncü koşu saat 3.30'da koşulacak, 16 handikap, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pist yarışı olacak. 11 adet safkan var. İkinci altılı başlangıç ayağındayız aynı zamanda bilginize. Bir numara Electrus Ali Mehdi Altın'la birlikte favorimizdir. 32 gün evvel ikinci oldu safkan. Bir önceki yarışını ise kazanma başarısı sergilemişti. 23 gün evvel ikinci olan Ercan Çankaya ile Kurtel Ekürisi safkanı Remember Love 2 numaralı safkanı da sizlere öneriyorum. Ardından Ayhan Kurşun'la 3 numara Queen of My Heart yine sizlere tavsiye edeceğim bir diğer safkandır. 26 gün evvel ikinci olmuştu. Takiben geniş kuponlarınız için Mehmet Kaya ile Zelucci 6 numarayı önereceğim ki kendi safkanına biniyor. 6 gün evvel de üçüncülü olan bir at bu. Ve 16 gün evvel ikinci olan Özcan Yıldırım'la Shining Force 5 numarayı da yine cazip bir deneme olarak görebiliriz burada. Arkadaşlar 1-2-3 küçük kupon, 6 ve 5 ilavesi geniş kupon olarak belirledik diyebilirim. Bu koşu için tercihlerimiz bu yönde. 5. koşuya geldim. Saat 4'te 17 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metre sentetik piste çıkılacak. Le Patron ve Kader Gücü ekürü koşuyor. 13 adet safkan start almakta burada. Buranın favorisi de ekürlerden Enes Bozdağ ilerisindeki Le Patron olacaktır. 3 numaralı safkan. Ekürüsü Kader Gücü'nde Ercan Çankaya var. Le Patron'da Enes Bozdağ olacak. 11 gün evvel sentetikte kazandı Le Patron. Kader Gücü ise kum pist galibiyetleriyle geliyor buraya. Takiben Ahmet Çelik İnci, Acuntay 4 numaralı safkanı sizlere tavsiye edeceğim. 3 ve 4'ün ardından yani Le Patron ve Acuntay'ın ardından 1 numara Leonidas'a şans tanıyacağım ki 23 gün evvel 3. oldu. Bir önceki yarışını kazandı bu at.
Yine takiben Ali Mehdi Altın'la birlikte Doruk'un Ayaz'ı 2 numarayı önereceğiz. Yani 3, 4, 1, 2 şeklinde sıralama geliyorken son bir tercihte geniş kupon için burada kalan diğer isimlerden yapmanızı sizlere tavsiye edeceğim. Bu hususta da açıkçası bir daha böyle cazip olması bakımından deneme düşündüğünüz için bir takım atlar görüyorsunuz burada. Yani şurada size grubu şöyle söyleyeyim. Baran Reis ve aşağısındaki isimlerin tamamında bir cazip potansiyeli var. Bunlardan en muhtemel olanı bana sorarsanız Akın Sözen'in Şafak Bey 10 numaralı safkandır. Bu sebeple ben 10 numarayı seçiyorum bu koşudaki cazip denemesi olarak. Ama tabii Akın Sözen'in binecek olması atı biraz daha favoriliğe yaklaştırabilir. Bu da bir ihtimal. Bu konuda net bir şey söylemek de mümkün değil. Çünkü ben biliyorsunuz ki ganyanlara bakmadan planlamayı hazırlıyorum ki objektif olsun. Yani mesela Sadikar 8 gün evvel çok sürpriz bir yarış kazandı ama bu tekrarlanır mı? İşte hele de böyle bir grupta. Yani anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? O yüzden buradaki bu ihtimaller çok fazla. Bizim zaten ilk verdiğimiz planda yani 3, 4, 1, 2 bu oyun zaten çok sağlam. Yanına bir tane ilave de burada ben Şafak Bey'i belirledim. Bu şekilde yaptık planı. 6. koşu Kaya Erkul koşusu, kupalı yarış kısa vade 8, 3 yukarı İngilizler 2100 metrede çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada bu yarışta bir ismi ben tek olarak görüyorum. Ve bu safkanı bir bankotek olarak, bankotek tercihi olarak da sizlere belirteceğim. Yani burada Ahmet Çelik'le Kantolupi 5 numaralı safkan benim bankotek önerimdir size. 2 hafta evvel de kazandı. Derece konusunda çok takılmayın. 2100 metreden bahsediyoruz ki bu arada 2.10 zaten yeterli, 2.10.91 ama hani 2.9 yapan atlar olduğu için söylüyorum. 2100 metre derecenin çok da önem arz etmediği bir noktadayız artık. O yüzden burada sadece son dönem performansı önemli olacaktır. Çünkü atların genel performansları zaten iyi. Ben son yarış 14 gün evvel kazandığı gibi burada Kantolupi'nin yine kazanabileceğini düşünüyorum. Ahmet Çelik'le birlikte benim bankom oldu. Memnun olmayanlar varsa zaten bir alternatif tek vermiştim biliyorsunuz. 3. koşu olması lazımdı. Hani bir riskli bir durumda orası da. Yani ora bura iki tek yapan da olabilir. Birini değiştirip öbürünü atan da olabilir. Bunlar size kalmıştır. 5 numara Kantolupi bankotek olarak gördüm. 7. koşu saat 5'te şart 4 4 yukarı Araplar 1600 çim pist yarışı olacak. Burada 9 adet safkan var. Favorimiz bu koşu için açıkçası son yarış 4 gün evvel kazandı. Öztek Bey 6 numara Akın Sözen'le birlikte diyorum. Takiben 11 gün evvel ikinci olan Enes Bozdağ derse 1 numara A Turbo ve 18 gün evvel çıktığı bu seneki ilk yarışta çimde 5. oldu. Ali Yıldız'da Şenalp'tu. 9 numarayı da sizlere tavsiye edeceğim arkadaşlar. Geniş kuponlarınız için Vedat Abiş dersteki Afraşah 5 numaraya da fırsat tanıyabilirsiniz.
8. koşu maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400'de çime çıkacaklar. 9 adet safkan start almakta. Burada izleyeceğimiz isimlerde favori 1 numara Henna Spoon Vedat Abiş dersek safkan 24 gün evvel 2 yarış üst üste ikinciliği yapmış oldu. Ardından Ayhan Kurşun'la La Higuera 4 numara uzun araya rağmen öneriyorum. Gökhan Kocakaya ile Lady Begüm 5 numarayı tavsiye edeceğim ve 23 gün evvel ikinci olan Ercan Çankaya Misfit 7 numarayı önereceğim. Son olarak bir de 9 gün evvel ikinci olan Shadow of the Night 8 numara Sinan Özen'le birlikte önereceğim. Sıralama geçerlidir. Kaç tanesini istiyorsanız o kadar yazın. 1, 4, 5, 7, 8 şeklinde bir plana gittik. 9. koşu saat 6'da şart 19 3 yaşlı İngilizler 1500'de sentetiğe çıkıyorlar. Burada izleyeceğimiz 18 adet safkan var. Gördüğünüz gibi son yarıştayız. Bu koşuda arkadaşlar favori göstereceğimiz isim sizlere bu grup içerisinde Mehmet Kaya ile birlikte Agresif Dance 2 numara olmuştur. Mehmet Kaya böyle kalabalık yarışlarda sürprizler çıkartabiliyor ama tabii burada bu atın favorilere yakın olacağını düşünüyorum. Ahmet Çelik'le Charlie Brown 7 numarayı tavsiye edeceğim sizlere. Takiben bir diğer önerim 13 gün evvel 3. olan Ali Yıldız'la Glory 13 numaralı safkan olacak. Burada o da yazılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bundan sonrası artık geniş kupondur. Geniş kuponda daha cazip denemeleri de yapılabilir. Ama birazcık böyle bir sağlam da olması lazım. Bu bakımdan ben 13 gün evvel 3. olan burada Ömer Faruk Özen'le birlikte Iron Lion 4 numaralı safkanı bir sizlere tavsiye edeceğim. Bir de kalan atlardan yine tabi yazmak istediğiniz varsa ona öncelik verin ama burada Vedat Abiş'in bineceği Hills of Spirit 10 numaralı safkana bir fırsat tanıyabiliriz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 6. koşu 5 numara Kantolipi Bankotek'tir. İlk altılıda bir tane de bir alternatif tekimiz vardı. O da 3. koşu 3 numara Linares'ti biliyorsunuz. Yoksa hepsi yapıyordunuz orayı. Yani iki tane tekli bir plan yaptık İstanbul'da. Biraz zor bir program var, onu söylemem lazım. Adana yayında Adana'da 10 koşu var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.